Anımı anlatıyorum bir. Şimdi geçen sene ben 4. sınıftayken ben okul bahçesine geldim. Kuzenimle ve orada 3 tane okul arkımı gördüm erkek. Bizim okuldaki arka bahçeye sokmuyorlar bizde. Okuldan sonra gittiğimiz için yetkili kimse yok biz. Arka bahçeye girmeye karar verdik. Biz arka bahçeye girdik bir de. Ne görelim boya var ama böyle. Hafif katılaşmış biz deli cesaretle öğretmenlerin sigara içtiği odaya çıkan demirleri boyamaya başladık. Hepimizin üstüne boya falan değiyor. Hatta biri diğerinin saçına attı boyayı, neyse sonra. Biz deponun olduğu duvarı boyuyoruz. Hafif katı olduğundan direkt atıyoruz. Her yere sıçrıyor dirseğimize kadar. Sıçradı boya tabi biz çıkarsanıyoruz.
Akşam oldu.
Herkes evlere gidecek, ellerimizi yıkamaya çalıştık, anam çıkmıyor bir de. Çocuğun saçını boyadık. Herkes çıksın diye elini tırnaklıyor. Sonra baktık biz kapı açık içeriden. Sabun aldık, ellerimiz hafif çıktı ama çocuğun saçını çıkartamıyoruz. Sonra bizim anne hisleri girdi. Çocuğun saçını köpükleyelim. Çocuk resmen kıyafetle duş alıyor. Çocuğun artık saç derisi öldü bitti ama. Şükür biraz çıktı giderken. En azından rengi fazla kalmamıştı. Anı bu kadardı aşklarım, bay bay.